Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı olan Bayraktar Kızıl Elma test programı kapsamında ilk defa mühimmat atışı gerçekleştirdi. Türk milleti tarih boyunca göğe baktı. Gökyüzü bizim için yalnızca bir boşluk değil, bir ufuktu ve asırlar sonra o göğe yeniden uzanan bir el var. Bayraktar Kızıl Elma. Bu sadece bir savaş uçağı değil. Bu binlerce yıllık bir milletin yeniden kanatlanışı. Her bir vidatında Türk mühendisinin emeği, her perçininde milletin alın teri var. Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı olan Bayraktar Kızıl Elma test programı kapsamında ilk defa mühimmat atışı gerçekleştirdi. Aselsan tarafından geliştirilen Tolun ve Roketsan üretimi Teber 82 kanatlı güdüm kitleriyle iki farklı hedefe iki ayrı atış yapıldı ve ikisi de tam isabetle sonuçlandı. Çorlu'daki Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nde yapılan bu denemeler, gökyüzünde bir dönemin kapandığını ve yenisinin başladığını ilan etti. Çünkü artık Türkiye savaş uçağı çağının pasif izleyicisi değil, aktif üreticisi konumunda. Bu testlerin en dikkat çekici yanı Kızıl Elma'nın art yakıcılı motorla donatılmış yeni prototipinin uçmasıydı. PT-3 kodlu bu prototip, güçlü motoruyla ses hızına yaklaşırken aerodinamik tasarımındaki iyileştirmeler sayesinde yüksek hızlarda manevra kabiliyetini artırdı. Bu, gökyüzünde Türkler burada diyen bir mühendisliğin sesi. Biraz durup düşünelim. Bundan 100 yıl önce Vecihi Hürkuş'un elinde kendi yaptığı uçak vardı. Ama o günkü Türkiye ne motorunu ne elektroniğini üretebiliyordu. Bugünse aynı topraklarda kendi savaş uçağını kendi radarına, kendi mühimmatına, kendi motoruna sahip olarak göğe kaldırıyoruz. Bu sadece teknoloji değil. Bu bir zihniyet devrimi. 100 yıl önce başlayan hayalin bugün metal ve ateşle vücut bulmuş hali Kızıl Elma. Çünkü Türk tarihinde Kızıl Elma ulaşılmak istenen nihai hedefin simgesidir. Roma döneminde askerler için Roma, Osmanlı'da batıya yürüyen ordular için Kızıl Elma bir şehir değil, bir ideoldü. Bayraktar Kızıl Elma projesi 2021 yılında başladı. 14 Kasım 2022'de üretim hattından çıktı. 14 Aralık 2022'de ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Bir yıl bile geçmeden gökyüzüyle buluştu. Düşünün, bazı ülkeler bu aşamaya 10 yılda gelirken bizim mühendislerimiz bir yılda tamamladı. Kızıl Elma'nın ilk uçuşu sadece mühendislerin değil, bütün Türk halkının kalbinde yankı buldu. Çünkü o uçak sadece bir makine değil, Türk'ün özgüveninin yeniden doğuşuydu. Baykar, bugün dünyanın en büyük insansız hava aracı üreticisi. Sadece 20 yılda bir Ar-Ge garajından küresel bir markaya dönüştü. 2003'te başladılar. Bugün 35 ülkeye TB2, 15 ülkeye Akıncı ihraç ediyorlar. Yani toplamda 36 ülke Türk teknolojisine güveniyor. Bu sadece ticaret değil, diplomasi gücü demek. Çünkü bir ülke kendi ürettiği teknolojiyi ihraç edebiliyorsa artık masada söz sahibidir. 2023 ve 2024 yıllarında Baykar, Türkiye'nin tüm sektörleri arasında ilk 10 ihracatçıdan biri oldu. Savunma ve havacılıkta ise açık ara birinci. Sadece 2024'te savunma sektöründeki toplam ihracatın dörtte birini tek başına yaptı. Baykar sadece üretmiyor, aynı zamanda yeni bir çağ tanımlıyor. Kızıl Elma, yapay zeka destekli görev sistemleriyle gelecekte insanlı jetlerle birlikte filo halinde uçabilecek. 2023'te Kızıl Elma F-16 savaş uçağı Solo Türk ve F-5 jetlerinden oluşan Türk yıldızlarıyla kol uçuşu yaptı. Bu, dünya havacılık tarihinde bir ilk. İnsansız ve insanlı uçakların aynı formasyonda uçması, geleceğin hava muharebesinin nasıl olacağını şimdiden gösterdi. Bu görüntüler sadece bir gösteri değil, geleceğin savaş stratejisinin ta kendisiydi. Bayraktar Kızıl Elma'nın 2026 yılında envantere girmesi planlanıyor.
O gün geldiğinde Türk Hava Kuvvetleri sadece insanlı jetlerle değil, insansız savaş uçaklarıyla da görev yapacak. Bu, dünyada yalnızca birkaç ülkenin eriştiği bir teknoloji. Amerika, Çin ve Rusya bu yarıştaydı. Şimdi Türkiye de onların yanında değil, bazı alanlarda önlerinde. Kızıl Elma bir uçağın ötesinde bir dönüm noktası. Çünkü artık semalarımızda başkasının yazılımı, başkasının izni yok. Artık kendi kararlarımızı kendi sistemlerimizle alıyoruz. Dün gökyüzüne baktığımızda yalnız yıldızları görürdük. Bugün o yıldızların arasında kendi kanatlarımız süzülüyor. Bayraktar Kızıl Elma, Türk milletinin asırlık rüyasının gerçeğe dönüşmüş hali. Gökyüzünde artık Türk sesi var. Çünkü bu millet her zaman küllerinden doğmayı bildi. Ve şimdi yeniden doğduğu yer gökyüzü. Bizim Kızıl Elmamız yalnızca bir hedef değil, bir milletin geleceğe uzanan elleridir. Biz göğe baktığımızda artık sadece mavi değil, özgürlüğün rengini görüyoruz. O renk al bayrağın gölgesinde ve o gölgede uçan adı Kızıl Elma.